Merhaba arkadaşlar. Ben Kutay. Tekrardan bir canlı yayın hepiniz. Hoş geldiniz. Evet ya, bugün çok saçma bir giriş oldu ya. Normalde böyle vuhu diye gelmem lazım da biraz garip oldu sanki. Ya şimdi öbür koltuk olmayınca böyle uçamıyorum ya. Normal sandalye olunca uçmuyor. Böyle pat diye düşerim yani öyle yaparsam. <laughs> Ee, arkadaşlar bugün normalde bir şey yapmayacaktım. Yok ya, aslında bir zaman maman geçsin de bir iki dakika sonra başlayayım yayına ya. Hemen şöyle açıklamaya başlamayayım. Şöyle Facebook, Facebook yayınlayayım da. Facebook link mink atıyorum. Hangouts'un bu özelliği link falan veriyor. Yani bu yayını sonradan izleyenler buraları geçin lütfen. Evet, bir dakika sonra başlarım. Ulan. Neyse. Şimdi. Evet. Bir dakikamız oluyor. Artık ben yavaş yavaş başlayayım ya. Neyse. Şimdi tekrardan o zaman giriş yapayım. Merhaba arkadaşlar. Ben Kutay. Tekrardan bir canlı yayına hoş geldiniz. Bu, bu nereden çıktı bilmiyorum ama şöyle başlarken hoş geldiniz. Sanki bir hoş oluyor. Cidden hoş oluyor. O yüzden yani böyle bir giriş, kendime has bir giriş oldu bu. Ee, ondan sonra arkadaşlar şimdi yine kaç bu sefer on tane monta-, not defterine yazdım da on tane konum var. Ondan bahsedeceğim size. Ama ondan önce neden bugün canlı yayın yaptım? Normalde hafta içi hiç video yoktu, bir şey yoktu. Hiç ilgilenmiyorum hafta içi. Neden bugün yaptım? Ee, çünkü ihtiyaç duydum. Birkaç şey açıklamaya ihtiyacım var. O yüzden de bu yayını yaptım. Ee, umarım yayını izlersiniz. Yani sonradan izleyenler için, yani umarım bu yayını sonuna kadar izlersiniz. Ee, çünkü var zaten bu canlı yayını yaptıktan sonra YouTube otomatik olarak koyuyor. Bir yarım saat sonra falan mı ne koyuyor? Öyle bir şey koyuyor. Neyse, ben artık başlayayım. Bu kadar boş konuşmak yeter. Evet arkadaşlar, öncelikle altı yüz kırk abone için, yani altı yüz kırk dört daha doğrusu altı yüz kırk abone için ben yuvarlayarak söyleyeyim. altı yüz kırk abone için hepinize çok teşekkürler. Beni desteklediğiniz, beni takip ettiğiniz için ayrı ayrı çok teşekkürler hepinize. Ee, videolarıma like attığınız için, yorum attığınız için, her şeyi yaptığınız için çok çok teşekkürler. Umarım takibin devamını diliyorum. Yani severek hala takip edersiniz. Ee, ondan sonra arkadaşlar, e, bu hafta içi, yani bugün canlı yayın yaptım. Yarın da yine video atacağım. Ee, bu sefer yarın atacağım video yeni bir seri olacak.
C S G O ile ilgili yeni bir seri yaptım. Ya şöyle olacak. Her hafta konuk konuk alacağım. Öyle yayınlayacağım. bir versus bir olacak. C S G O'da bir versus bir maç. Şimdi ben geçen bir tane arkadaşımla çektim. Onu yayın, yarın yayınlayacağım. Öyle de benim dilime bir şey oldu yani. Böyle bir söyleyemiyorum. Tam konuşurken oluyorum ya. Çok garip. Zaten şu sıralarda burnum tıkalı olduğu için nedense bir şeyler konuşurken gariplik oluyor ya. Çok boğazıma bir ses tellerime bir sorun oluyor. Ses tellerim değil de boğazımın içine yani. İnsanı böyle baskılayan bir şey oluyor konuşurken. O biraz burun tıkanmasından da dolayı. Yani son birkaç videodur da fark ediyorsunuzdur. Hep burnumu çekiyorum falan. Son Half-Life videosunda da bu sorun oldu. Evet şimdi. Şimdi siz diyorsunuz ki neden hala yeni kapak fotosu falan. Yani önceden demişsinizdir. Neden bu kanala hala bir kapak fotosu falan yok, o yok, şu yok falan. Ya ben kapak fotosunu aslında yapmayı düşünüyordum. Hatta kendim yap- yapmayı düşünüyordum. O programı da indirdim. Adobe Photoshop mudur nedir, öyle bir program indirdim. Baktım o programa, ya böyle karışık bir program olamaz ya. Kullanayım dedim, kullanayım dedim, öğrenemedim. En sonunda YouTube'a bir açayım dedim, öğreneyim dedim şu programı. elli dakika, kırk dakikalık anlatım videosu çekmişler. Böyle bir şey olmaz ya. Ben şimdi ona har- harcamak istemedim. Üşendim doğrusu. O programı sonra öğreneceğim ama. Bir gün öğreneceğim o programı. Ondan sonra ben böyle olmayacak dedim. O öyle böyle böyle dedim. Ondan sonra arkadaşıma yaptırmaya karar verdim. Arkadaşıma da yaptıracaktım ki arkadaşımın P C'si falan bozulmuş. O da bana yaptıramadı. <laughs> Yani anlaşılan uzun bir süre kapak yapamayacağım kendime. <laughs> Hmm, Başkasına da yabancı bir kişisine yaptırmayı düşünmüyorum. Genellikle çoğu kişi yabancı kişilere para verip de yaptırıyor. Ama ne bileyim ben tanımadığım kişilere kapak yaptırmayı pek hoş bulmuyorum yani. O yüzden tanıdık kişilere yaptırmayı çok severim her şeyi. Ulan ben de o kadar grafikerlikte okuyorum. Doğru düzgün resim çizemiyorum yani. Bilgisayarda da resim yapamıyorum. O kadar o bölüme geçtim. Bilgisayarları bile geçemiyorum o bölümde ya. Yok neymiş efendim? Lise üçte geçecekmişiz bilgisayarlara. Arkadaş elle resim çizmekten. Hadi kara kalemde bir sorun yok. Guaj boya diye bir şey var o bölümde grafikerlikte, öyle bir şey yaptırdı hoca bize. Ya o guaj boya hem kokuyor hem şey yapıyor hem boyayana kadar her yerine bulaşıyor ya. Okul kıyafetime bir şey olacak diye çok korkuyorum. <laughs> Ee, ya aslında bu grafikerliğin resim çizmesi, bak kara kalemle çizmesi çok güzel. Ama ne bileyim o sulu boya, guaj boyadan nefret ediyorum. Bir türlü yani berbat bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani onun haricinde grafikerlik güzel bir bölüm. Memnun kaldım gayet. Başta ne kadar da çok istemesem de memnun kaldım. Şimdi. O değil de benim sesim geliyor mu? Hiç kontrol etmedim he. Aynen. Hiç kontrol etmedim. Dur, hiç kontrol etmedim. Bir edeyim.
Bir on saniye rica edeyim. Başta ne kadar da çok istemesem de memnun kaldım. Şimdi. Evet, tamamdır. Şu an iki kullanıcı falan izliyormuş. Tamam. Kontrol ettim. Sesim geliyormuş. Tamam, hadi devam edelim. Ee, arkadaşlar. E, belki bazılarınız da yine demiştir, şu soruyu sormuştur yani içinizden. Acaba e, para kazanıyor muyum diye. Şimdi şu konuya bir açıklık getirelim. Ee, ben reklamları açıyorum ama para kazanamıyorum. Yok yani, yok öyle bir şey yok. Yani öyle bir şey yok. Çıkarın onu aklınızdan. Para kazanmıyorum. <laughs> Ama ben yine de reklamları açıyorum ya. Şöyle AdSense bir şey var yani, o Google'dan para kazanma şeysi aman AdSense midir nedir? Gıcık bir program. Ondan sonra ben tabii para kazanmayı düşünüyordum. Açtım o AdSense'yi. Ee, şey oldu ya. Ne bileyim. O her şey yerinde gidiyordu. Para kazanıyordum, şey yapıyordum. Aslında kazanıp da kendime çekmiyordum tabii. Öyle paralar orada gözüküyordu, gözüküyordu. Ondan sonra bir şey oldu. Google AdSense'de pin kodu diye bir şey çıktı. Bana göndereceklerdi. Bunun için benden adres istediler. Bir şey istediler. Yani ben de oraya adresi yazamadım. Bir şey yapamadım. Uğraşmadım da ondan sonra. Yani para da kazanmadım ama yine de reklamları açıyorum. Ama zaten reklamları tıklasanız ne olacak? Bir kuruş falan geliyor. Ee, yani zaten ortalama bir videoyu altmış kişi falan izliyor. altmış kişiden zaten bir kişi bassa her video bir kuruş, bir kuruş, bir kuruş. Yani pek de bir işe yaramıyor yani. Ee, neyse bunu da geçelim. <coughs> Ay. Yalnız onu da fark ediyorsunuzdur. Son altı aydır bir öksürüyorum, bir öksürüyorum ki ben de anlamadım ya. Şu öksürük de bir türlü geçmedi. Yani ne bileyim, göz, göğüs kafesimde bir iltihaplanma bir şey var. Ben de anlamadım. Ee, orada oluşan bir iltihap. Ya balgam iltihabı. Öksürüyorum öksürüyorum yani. Bunun yüzünden. Bu kadar ilaç kullandım, iğne yedim. Oralarımdan buralarımdan iğne yedim. Hiç yani. Ay. Neyse. Evet, bir de şeyden bahsedeyim. Şimdi dördüncüye geçelim. Evet arkadaşlar, gelecekte gelecek serilerden bahsedeyim ben size. Ya gerçi bunu zaten göreceksiniz de ben ya da böyle canlı yayında bahsedeyim. Zaten ileride çok bahsedeceğim. Ba- Yok şuna başlayacağım, ona başlayacağım, şuna başlayacağım diye. Ya gelecekte çok seriye başlayacağım. Mesela Team Fortress ikiye başlayacağım. Counter-Strike Source'a başlayacağım. Bak o Counter-Strike Source'a devam edeceğim ha. Hatta o dördüncü bölümü yaparken e, botlara karşı yine yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra beşinci bölüm hep multiplayer yaparım. O botlardan intikam alınacak. Team Fortress ikiyi de yapmayı düşünüyorum. Uzun zamandır. iki sene mi ne oldu oynamadım ya. Baya güzel oyundu. Ya eski bilgisayarda bayağı kastığı için silmek zorunda kalmıştım. Şimdi istesem yükleyebilirim. Ama o, o işi yaza bırakıyorum. Onu da yazın başlayacağım yani. Garanti vermiyorum ama başlamayı deneyeceğim.
Bakalım onun haricinde başka başlayacak bir serim var mı? Var bayağı ya. Başlayacağım seri olacak. olacak. Hani şimdi isim vermeyeyim de hani biraz spoiler gibi olmasın ama bence de ya. Vermesem daha iyi olacak. Hani böyle sürpriz kalsın. Ben insanı sürprizde bırakmayı daha çok seviyorum. Tamam ya, öbür konuya geçeyim ben. Arkadaşlar bu hafta sonu soru cevap vlogu yapacağım. Ee, yani uzun zamandır yapmamıştım. Yaklaşık bir sekiz ay, dokuz ay falan oldu soru cevap vlogu yapmadım. Artık yapmayı da düşünüyorum. En son soru cevap vlogumu Mayıs ayında yapmışım. O günden beri soru, soru cevap vlogu yapmak hiç aklıma gelmedi. Neden yapmadıysam. Aslında yazın bol bol yapacaktım da soru cevap vlogu. Nedense yapmadım. Ay. Hmm, var ya şu anda bir şey var zannettim de yokmuş. Yani. Ya soru cevap vlogu yapacağım arkadaşlar. İsterseniz şimdiden soru sormak istiyorsanız bu videonun altına yazabilirsiniz ya da bana Facebook sayfamdan özel mesaj olarak gönderebilirsiniz. Ee, o değil de bu yayını var ya az önce üç dört kişi izliyordu. Neden şimdi görüntüleyen yok? Yanlış bir şey mi söyledim de kaçtınız? <laughs> Neyse. Hakikaten bazen var ya çok garip oluyor. Seni var ya bir anda üç dört kişi izliyor canlı yayın esnasında. Ondan sonra bir an hepsi pat gitmiş. Ulan ya böyle berbat bir olay yok. Bu kabul edilemez. Neyse. Ee, ondan sonra yedinci. Arkadaşlar artık bu kanala değişik içerikler atmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Haksız mıyım? Yani şöyle değişik içerikler gelecek bu, bu, bu kanala değişik içerikler gelecek. Mesela soru cevap vlogu bu örnek. Ondan sonra webcam fotolarıma tekrar bakacağım. Ee, başka ne yapayım? Ee, mesela şaka yapabilirim. Onu yapabilirim, şunu yapabilirim. Yani bol bol değişik içerikler yapacağım bu kanala. Belki ilginç bilgiler videosu da yapabilirim. Oyunlar hakkında size ilginç bilgiler de sunabilirim. Hatta bu hafta sonu yapmayı düşünüyordum. Ama maalesef ki e, ilgilenemedim bu hafta sonu ya. Fazla şey aksilik maksilik oldu. İlgilenemedim yani. O yüzden. O yüzden, o yüzden, o yüzden. Yine o yüzden. İlgilenemedim yani açıkçası bu. Ya zaten ben bu hafta sonu full değişik içerik yapacaktım. Ama yani birkaç aksilik olmasaydı yani normal oyun videosu atmak durumunda kaldım bu hafta sonu. Yani maalesef önümüzdeki hafta sonuna bakacağız. Peki bu kanala neden ilgim az? Ben de anlamadım neden ilgim az. Bu, bu kanalla çok ilgilenmek isterdim. Ama maalesef okuldu, normal ev hayatıydı. Ondan sonra derslerdi, şuydu, buydu. Yani pek video çekmeye vakit değil de ne bileyim video çekmeye biraz da üşeniyorum yani. Bütün bunların yanında, bütün bunları kıyasladıkça video çekme zevkim bir yana kayıyor yani. Bu işi zevkle yapmak ayrı bir şey. Ee, pek ne, ne cümle eklesem bilemedim ama yani anlayacağınız Yani bu hayat böyle, YouTube böyle. Yani ben şimdi ikisini birden ayıramıyorum o yüzden. Ayırmak da isterdim. İkisini şöyle birleştirmek isterdim. Ama o, o işi ancak yazın. Yazın çok boş oluyor zaten insan. Yazın zaten her gün video atıyorum. Semester'da da attım yani. Atamadığım zamanlar şey yaptım. Canlı yayın falan yaptım. Ondan sonra bakalım öbür konuya geçelim ya. Yani kısacası şu. Kanalla ilgileneceğim yaza doğru. Mayıs'ta hatta. Mayıs'ta doğru ya da üçüncü yazılılar bitsin. üçüncü yazılı değil de bizim lisede üçüncü yazılı yok. Telafi sınavı vardı. Ama telafi zamanı önce ikinci, işte ikinci yazılılar bitsin. Kanalla ilgilenmeye başlayacağım. Tabii telafiye melafiye kalmazsa. Şimdi. Şimdi YouTube'a ne kadar devam edeceğim? Arkadaşlar ne bileyim. Ya aslında var ya ben bu YouTube'a sonsuza kadar devam etmeyeceğim ya. Yani YouTube'u eninde sonunda bir gün bırakacağım. Yani Y G S için bırakmak durumunda kalacağım. Yani neden mi diyorsunuz? Çünkü ben hem YouTube'la uğraşırken bazı şeyleri yok. Aklım kalıyor bilgisayarda, ders çalışmam engel oluyor. Bazen şu oluyor, bu oluyor. Yani o yüzden e, yani lise dörde doğru belki YouTube'u azaltmaya başlarım. Hani YouTube'u bırakmam da belki yine ayda bir video atarım. Öyle bir şey yaparım yani, boş ver neyse. Bir sene geçsin de ondan sonra bakarız. Hatta bir sene değil. Önümüzdeki Eylül ayı gelsin bakarız. Yani şöyle bir şey de yapayım da önümüzdeki Eylül ayından itibaren videoları azaltmaya başlayacağım. Zaten değişik değişik içerikler koyacağım. Yani artık insan oy koya koya. Ulan oğlum dur, ben yönteme bakıyordum. Bak üç kişi de gitti ya, ben böyle baka kaldım. Hı? Çok garip oldu. <laughs> Ya, neyse. Şimdi. Ne diyordum ben? Heh. Yani işte. Önümüzdeki Eylül ayından, Eylül ayından itibaren çok değişik değişik içerikler yapacağım da yine haftada bir video atarım ama. Öyle yaparım. Neyse ya, Eylül ayı gelsin de öyle onun açıklamasını yaparım. Daha var ya. Şimdi hatırlarsanız en son Battlefield bin dokuz yüz kırk iki montaj videosunu yapmıştım. Sizlere sunmuştum. Ee, peki öbür montaj videoları ne zaman gelecek? Pek, e, belirli bir tarih bilmiyorum bunun için ama, e, yani önümüzdeki zaman Half-Life bir montajı gelecek yakın bir zamanda. Belki üç hafta sonra, dört hafta sonra falan Half-Life bir montajı gelecek. O Half-Life biri de çok efsane bir şekilde yapacağım. Umarım beğen-, beğenirsiniz. Size de sevdirtmeye çalışacağım. Ee, ondan sonra daha da of çok hızlı konuştum ya. Daha da bahsedecek konu kalmadı ha. Bakalım neler sallayabilirim. Ya işte. Daha önce de dediğim gibi bir öksüreyim sen, öksürüm geldi. <coughs> Tamam.
Hah. İşte. <coughs> Ben de bu YouTube'la ilgilenmek isterdim. Ama maalesef hayat ya. Yani. Yani gönül isterdi ki hafta içi de her gün video koy falan. Ama yani maalesef koyamadım. Bunun da açısından faydalanarak bir de kanalla ilgilenemedim. Çok sadece oyun videosu attım, onu yaptım, şunu yaptım. Bu tabii insanın ilgisini çekmiyor, sıkıcı buluyor. Yani bir de şöyle bir şey var. Siz benden e, bir, bir hafta önce mi, iki hafta önce mi ne? Siz benden e, Half-Life iki otuz dakika olmasını istediniz. Yani otuz dakika otuz dakika çek diye. Şimdi ben o otuz dakikayı çektim. kırk dakika yok. bir saat iki saat renderını bekledim. Çektim, YouTube'a yükledim. Ondan sonra ne bileyim öbür Half-Life videolarımın yanında biraz daha az izlendiğini gördüm. Bu açıkçası beni rahatsız etti. Hani sen o kadar render bekliyorsun, otuz dakika çekiyorsun. Değil mi? Ondan sonra da on yedi dakika tekrar çektim. Yani bu Half-Life videolarım on beş dakika ile yirmi dakika arasında olunca bence daha çok ilginizi çekiyor diye düşünüyorum. Yani Half-Life iki o kadar uzun yapmak pek sevmiyorum. Zaten ben videoyu uzun tutmayı sevmiyorum C S G O haricinde. Zaten rekabetçi kırk dakika sürüyor. Yani Half-Life ikinin otuz dakikasının bu kadar çok az ilgi almasına şaşırdım açıkçası. Yani böyle ben bir like patlaması gelir zannettim, o gelir zannettim. Maalesef hiçbir şey gelmedi. Yani pek düşük bir sonuç oldu. Ya onun haricinde böyle çektiğim on beş dakikalık Half-Life iki videoları daha çok like alıyor. Yani bunun da açısından bakıl-, bakılacak olursa ben bu Half-Life ikiyi hmm, ellinci bölümde falan anca bitiririm ya. <laughs> Yok ya, o kadar da abartmayalım. otuzuncu bölümde falan biter. Half-Life bir çünkü yirmi sekizinci bölümde bitmişti. Ama tabii ben onu hep altı dakika yedi dakika falan çeke çeke yüklemiştim. Beni eskiden takip edenler bilir. Ama tabii ben Half-Life bir çekerken siz beni takip ediyor muydunuz bilmiyorum ama. O zamanlar çok efsane günlerdi ya. Benim Battlefield bin dokuz yüz kırk iki, Half-Life bir, Half-Life Blue Shift çektiğim günler onlar çok efsaneydi ya. Hele hele özellikle Counter-Strike Source. O botlara karşı oynadığım günler çok efsaneydi. Yani o efsane günler hiç gelmeyecek. Maalesef. Ah, bazen insan eski günleri özlüyor. YouTube'a ilk başladığım zamanlarda nedense hep on bin, yirmi bin abone, hatta var ya yüz bin abone olmayı kafaya koymuştum. Ama sonra baktım ki cık, abonem artmıyor, bir şey olmuyor. <laughs> Bu işi ne yapsan yap. Sanki boşuna uğraştığımı düşünüyorum. Ama ne yapayım? Bu işi hobi olarak da yapıyorum. Bu işi seviyorum. Ama eninde sonunda bir gün bırakmak durumunda kalacağım. Y G S için. Hayatım için. Yani. Çünkü var ya Y G S için binlerce, e, abonelik kanallarını bırakmış insanlar da var yani. O yüzden.
Bu Y G S işte ya. Neyse daha Y G S iki sene var. Ama tabii her şey lise üçte belli olacak. Ben Y G S'ye çalışmaya yazın, önümüzdeki yazdan itibaren başlayacağım. Şu matematik belasını da bir türlü halledemedim ya. Vallahi şu matematik neden anlayamıyorsam bak şimdi matematiği aslında anlamak için bir sürü formül lazım, bir sürü şeyler lazım. Anlamak lazım, test çözmek lazım, hocayı dinlemek lazım. E iyi de şimdi ben bunları yaptığım takdirde matematiği anlayamıyorum. Zaten çoğu kişi matematiği sevmez. Anlayamadığı için. Yani o yüzden pek normal bir durum. Ay. O değil de. Ben kendime normal mikrofon almayı düşünüyordum ama almayacağım ya. Yani. O normal mikrofonlar daha güzel sesler veriyor falan filan. Şimdi onu alacağım, sabitlemekle uğraşacağım, onu koyacağım, bunu koyacağım. Oo, bir de onunla uğraşacağım ya. Şimdi. Evet. Yayına sonradan müdahale olanlar. Onlar için konuyu özet geçeyim mi acaba? Bir saniye, acaba soru moru var mı? Bir bakayım. Evet, sizin mesajlarınızı görüyorum. Bir kişi yazmış. Canlı yayında sen bizim mesajlarımızı görüyor mu diye. Evet, görüyorum. Yok, canlı yayın yalnız canlı yayın yayın yanında görmüyorum. Yanında böyle bir grup sohbeti diye bir şey var. O galiba oraya giren arkadaşlar için. Bilmiyorum ama. Ama yani YouTube'un içinde, YouTube'un içinde yayınladığı için YouTube'un içinde görebiliyorum. Hmm. Bakayım dur, başka bir şey yazan var mı? Ona bir bakayım da. Görmüyorum yanında. Tamamdır. Neyse, bir, bir şey yok. Evet, şimdi nerede kalmıştık? Hmm. Evet. O zaman ben şunu bir özet geçeyim. Yeni sorudan, yayına sonradan müdahale olanlar için konuyu biraz özet geçeyim. altı yüz kırk abone için herkese teşekkürler. Yarın yeni bir seri gelecek. C S G O hakkında bir versus bir videosu. Yeni bir seri yaptım yani öyle. Her hafta başka başka kişi ya da aynı kişiler de olabilir. Öyle her hafta birisiyle kapışacağım. Ya da iki haftada bir. Ee, ondan sonra kapak fotosu. Yani kapak fotosu uzun zaman boyunca kapak fotosu göremeyeceksiniz maalesef. Bunun sebebi e, benim üşengeçliğim, arkadaşlarımdan bazen problemler. Yani şey, arkadaşımın P C'si bozulmasa zaten bana kapak fotosu yapardı. Ama gerçi yapabilirdi. Bunun için pek aramadım kendisini. Biraz şey oldu ya. Neyse. Ama yakın bir zamanda kapak fotosu yapmaya çalışacağım. Bunun için uğraşacağım. Ee, onu da geçtim. Evet, ben YouTube'dan para kazanıyorum ama kazanmıyorum. Ondan sonra beşinciye geç, dördüncüye geç. Gelecekte çok çok serilerimiz gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Ondan sonra soru cevap blogu gelecek. Soru sormak istiyorsanız, e, buraya yazabilirsiniz. Yani bu canlı yayının altına yazabilirsiniz ya da Facebook'ta bana özel mesajla gönderebilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Yeter ki bir soru sorun bir yerden.
Yani kanala çok çok değişik içerikler gelecek. Mesela webcam fotoğraflarıma bakmıştım ya. Onun gibi çok çok değişik içerikler gelecek. Yani artık bu kanalın değişik içerik üretmeye ihtiyacı var diye düşünüyorum. Yani sadece oyun videosu artık insanı sıkmaya başladı. Ya YouTube'un zaten sadece oyun devriyle biraz sıkılıyor diye düşünüyorum. Artık o devirleri geçiyor YouTube'un. Artık değişik içerikler insanın daha çok ilgisini çekiyor. Mesela yok cezalı videolar yapıyorlar, yok şakalı videolar yapıyorlar. Bunlar daha çok insanın ilgisini çekiyor. Hoppa. Diyafram kasıldı. <clears throat> Oğlum bana var ya ne oluyor? Oram oluyor, orama bir şey oluyor, burama bir şey oluyor. Ben de anlamadım ki. Cenabet cenabet geziyoruz etrafta. Ondan sonra her şeyimize bir şey oluyor. Ah. İşte YouTube'a ne kadar devam edeceğim? Belirsiz. Önümüzdeki Eylül, Eylül ayına kadar bununla ilgili açıklama yapmayacağım. Yani YouTube'a ne kadar devam edeceğim falan filan. Onu Eylül ayında açıklarım. Aa, montaj videoları ne zaman olacak? Montaj videoları Half-Life bir montajı önümüzdeki Mayıs'ın başında, Nisan'ın ortalarında gelecek yani. Belki daha da geç olabilir. Ondan sonra bakalım atladığım bir şey var mı? Ha, neden bu kanala ilgim az? Zaten çoğunuz biliyorsunuz. Okuldu, derslerdi, öyle bir şeydi bir şeydi, özel hayattı, yok onlardı. Yani ilgilenemediğim için tekrar özür dilerim sizlerden. altı yüz kırk abone için tekrar tekrar teşekkürler. Evet, bu yayını iyice uzattığımı düşünüyorum. Bakalım son bir kez bakayım soru moru var mı diye. Ha, bakayım. Evet. Şimdi bir bakayım. Başka kanalların var yanında sohbet baloncu oluyor, onu yapabilirsin, onu yapar mısın, güzel olur. Sen de yazdığımızı direkt görürsün diye. O nasıl oluyor hiç bilmiyorum da. Neyse ya, zaten canlı yayını bitiriyorum. Bunu yapmama pek gerek yok diye düşünüyorum. Önümüzdeki yayında yaparım o işi. Neyse arkadaşlar, yayını izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Video, bu canlı yayını, videoyu diyecektim. Bu canlı yayını sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Bye bye. İşte bu bitiriş çok da değişik. Bu da kendime has. Bye bye. Normalde böyle yapıyordum. Bye bye. Şimdi bye bye. Sesimi kalınlaştırarak yapıyorum. Bu hoş mu oldu bilmiyorum ama neyse. Görüşürüz.